Anka Sportif'ten hepinize merhaba arkadaşlar. Yine Ankara'da duramadık. Yine Demre'ye geldik. Bu sefer oyuncu değişiklikleriyle yakışıklı bir adamla beraber Demre'ye geldik bugün. Haydar abi dün siz çıktınız. Ne yaptınız bakalım?
Dün biz çıktık, ne yaptık? İyiydi, keyifliydi. Yağmur vardı. Çok bayağı o anlamda keyifliydi.
Tamam.
Balık aldık.
Tamam mı? İçeride alacağın çek aldı mı?
Palamut aldık. 6 tane.
Yasemin, havlu kağıt.
Onun dışında yani söylenecek bir şey var mı? Keyifliydi ya.
İyi. Günaydın Cem abi.
Günaydın Buracığım.
Yine geldik.
Evet, kanımıza girdi bu deniz.
Günaydın Kıvanç abi yeniden.
Günaydın kardeşim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Çok Yine bizi Demre'ye getirdin.
Cemcim. Evet.
Buradan vazgeçemiyoruz.
Bakalım bugün ne yapacağız lan? <laughs>
Sana alışkanlık yaptıydı, bize de alışkanlık yaptı. Ne yapacağız böyle?
Bundan sonra böyle çalışmayacağım.
Nurcan abim sağ olsun yine <laughs> bizleri balığa götürüyor.
<laughs>
Hoş gelmişsiniz tekrar.
Hanım da burada. İşte hanımlara sorduk ağız ucuyla gelir misiniz diye. Geliriz tabii dediler.
Siz önce ya
Normal, biz evde balıkçı besliyoruz yani.
Bugün balıkları öptürmeyeceğim Cem'e.
Evet, bugün öptürme hanım var.
siz yanlış yapmışsınız.
<laughs> Öyle.
Hanımlara gittiğinizde diyeceksiniz çok kötü bir ortamdı. Rezil olduk diyecektiniz ki.
Çok güzel anlattılar, dayanamadık geldik.
Her şey çok güzel olacak.
Hadi bakalım, herkese rastgele.
Haydi bakalım.
Bekliyorsun. <laughs> Çekeyim mi diyor.
Ya ne bileyim ya? Hiç böyle bir balık
Geliyor mu?
Lan ben küfür ederken hepsini videoya çekiyorsun.
tutmamış.
Karıyı da çeksene.
<laughs>
Balık var çekeyim mi diyor.
Bak bak, balıkla geliyor. Bak.
Ha gene. Abi gene lokum. Biri lokum biri balon. Şerefsiz.
Aa, barbun.
Benimki baba barbun ama küçük.
Ama küçük. Bunu gönderelim.
Beni çok sevdi galiba.
Evet, sen çok sevdin bu iş.
Küçücük.
Al sal bakalım balığını.
Bebek. Oo, kıyamam ben sana.
Balonu diyorum. Kesin kesin.
Annem.
Hadi git.
Bir de gel. Bir de gel.
Lan o ne kadar hareketli.
Hiçbir fikrim yok. Yine barbun olabilir. Balon da olabilir. Lokum mu?
Evet.
Hoppa.
Eline dikkat et. Oltanı o kadar yukarıda tutmana gerek yok. Tamam.
Ama bayağı ağır geliyor.
Kafa atıyor mu çok?
Yok.
İyi, güzel. Güzel.
Aa,
Ne ya? Ağır. Balon şişmiş. İki tane balon.
balon.
Al kardeşim. Yani kafa
Çekin göreceğiz.
Aynen öyle. Bakacağız.
asılıyor ama kafa atma yok öyle.
İyi. Balon da asılır canım. Balonun irisini yakalarsan o da şey.
Ya şişerse kafa atmıyor.
O da şey. O da zevk veriyor.
Aa, bir şey çaktı.
Olabilir.
Geçen Hıdır <laughs> ben balon tutacağım diyor.
He. Ben de tutacağım, ben de tutacağım.
Abi.
Yok. Balon.
Altta da barbunum var abi.
Oo, kırmızı barbunmuş demek ki.
Kalite barbun baba.
Baba barbun.
Şöyle tutuyor.
Her şey ortaya karışık bak.
Bak bir balon, bir lokum.
Üçünü birden dizmişsin Haydar abi.
Üçünü de doldurmuşuz da.
<laughs> Bereketli. <laughs>
Balonu senden uzak tutayım şöyle.
Of barbun çok güzel.
Hem de iki tane.
Hem de iki tane.
Ya benim adım ne abi? Balık bilici değil mi? Barbun.
Vallahi abi güzel deminki gibi koyu kırmızı.
Barbun barbun. <coughs>
Geri gitti. Öbek vardı, öbeği kaybettim.
Aa.
Hanos.
Hanos. Peki oradan alacağız. Nereden alacağız? İğneyi kesecek.
Hiç bu kadar büyük balon tuttun mu Boris?
Oğlum nereye
Buna yakın tuttum.
Tuttuk, geçen de tuttuk.
tuttum ben bunu?
Kestik kestik attık.
Bunun kesinlikle kesilmesi lazım.
İğneyi kesecek şimdi, getir. Abi ayağının önüne atacağım, çekil. İpini
Nereye atacağım?
Çekil çekil.
sal ayağının önüne. Yer değiştirelim. Sen bu tarafa doğru gel.
Bu tarafa verebilir misin?
Yok. Aç Buse. İpinin klepesini aç.
Tamam. Tabii ki. Açtım şimdi.
Atmayın abi burada.
Evet abi.
<laughs> Şuna bak.
Evet Haydar Bey. Avınız nasıl geçiyor efendim?
Avım çok güzel geçiyor.
Memnun musunuz?
Memnunum. Av olmasa da memnunum ben.
Tabii keyif. Sen Buse?
Ben keyif için.
Çok keyifli, çok güzel. <laughs> Kocaman balondan sonra.
Memnun kaldın mı? Balon.
Hakikaten
Eğlenceli geçiyor ya. Memnun.
Tanrı kaparı.
Kaparı konuştur kaparı.
Her şey kaptanın yüzünden.
Sen tut.
<laughs>
Sadece adam buraya gel. Balık tutturma. Ayıp. Tut.
Ne oldu, balık mı çıkartamadınız?
Evet, balık bugün biraz nazlı. Uğraşıyoruz ama daha gün bitmedi yani.
Daha karaya çıkmadık.
Daha karaya çıkmadık. Şu anda burası kara değil, burası ada.
Benim telefonumdan çekmemi istiyor musun?
Uğraşacağız.
Artık gölge çekmiyor.
Mücadeleyi bırakmadık. İnşallah
Sadece benim
Onda
palamutları yakalayacağız.
telefonum
odaklayınca onda da
Saat daha 1.
Evet, saat daha bir.
Bakacağız.
Bakacağız bakalım.
Bakacağız.
Yani bakacağız.
<laughs>
<laughs> Benim amcam Duran Kaya.
Ben... <laughs>
<laughs>
Grida grida çek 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 çek.
değil.
Yes be!
Yes be.
Yes be!
Aşağı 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 aşağı.
Sonunda be.
Dışarı düşürürsünüz.
Şu klipi aç. Klipe.
Balığı gördüm aşağıda.
Kaçma şansı yok.
Böyle açtım aşkım.
Oğlum bu gördüğümüz yer balıkmış. Bir daha gidip görelim burayı.
Oh be!
Nihayet adam ya.
Hemen gittim oraya.
Bak geçen seferden beri bahsettiğimiz bu olay bu işte yani.
Ah.
Böyle 2 kilo böyle 2 tane alacağım.
Yes.
Balık.
Sana beni kesiyor ya.
Yani. Varsa benim de var abi.
Evet.
Bu keyif alıyor demek ki orada.
Çok güzel bir grida.
Çok güzel bak. Vallahi çok güzel bir balık.
Çekeyim fotoğrafını geç.
Bravo. Ve taşların içinde aldık biliyor musun?
Hemen.
Yani
Evet evet. Sanki derin dalar gibi geldi bana ama.
Beni.
Evet Cem Bey. Ne aldık?
Cem Bey tebrikler.
Mercan aldık.
Güzel.
Bana da lokma atıyor. Olmaz böyle ama.
Ama abi üç iğneyi de
Çek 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 çek, boşluk verme. Verme boş. Küçük grida muhtemelen.
Bıraktım ya.
sar sar geri
Titriyor mu?
Ben geri geri giderim kızım.
gittiği için öyle.
Şey olsun diye onun için sen sar.
Sen sar.
Titriyor mu? Titremiyorsa sıkıntı yok.
Şuradan geliyor.
Sakin. Çek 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 çek.
Çekmiyor şu an ama.
Sar bak.
Bak küçük grida.
Bağlı kalkarsan
Küçük geride.
Sar sar al.
İyi.
Oy kuzu.
Hop.
Göster bakalım.
Senin çorumlu falan niye yok?
Ne?
Abi şeyin üstüne damlamazsın.
Bak burası iş.
<laughs>
Aldım küçük gridayı.
Güzel güzel.
Aldım aldım.
Evet. Çıkart. Geri suyumuza salalım. Çünkü büyüyünce ben tutuyorum onları.
<laughs>
Onu. Göster bakalım bir. Hadi sal bakalım suyuna gitsin.
Hadi bay bay.
Yavaşça aşağıdan bırak. Yukarıdan bırakmayın hayvan.
Aldım balığını, çek.
Aldın mı?
Nasıl döndürüyor bak.
Emin misin?
Titremiyor mu?
Bilmiyorum ki.
Burada takılmaz Buse. Balık aldım muhtemelen. Hadi çek bakalım.
Çekiyorum. Çekiyorum.
Ağır geliyordur değil mi?
Biraz.
Evet, balık geliyor bu iş. Gir de yavrusu.
Geride.
Ha, biraz büyük olabilir, porsiyonluk olabilir.
Haydi Buse.
Evet.
Oo, iyi girdi. Kaldır direkt, botun içine al.
Kaldır kaldır sudan çıkar.
Botun içine al.
Yavaş.
Yavaş.
Oh, çok özür dilerim.
Yavaş, öteki tarafa koy. Bir çek bakalım, ağırlaşmış olabilir.
Yok.
Grida var Buse, iyi grida. Çek bakalım, hadi bakalım.
Ama bu çekilmiyor.
Pompala. Çek pompala. Buse çek pompala. Çek pompala Buse. Pompala. Çek. Pompala çek. Hah, böyle yap, sar geri aşağı indirirken. Aynen öyle.
Kendini boşuna niye yoruyorsun o kadar?
Aynen öyle Buse. Hadi bakalım.
Bıraktı mı?
Bırakmadı, devam et.
Çek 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 çek.
Orada.
Geliyor, çek.
Yandan mı almış?
Bırakmadı orada.
Balığı kızım solungaçlardan mı takıyorsun sen hep ya?
Bu da yandan. Bu da yandan. Bu da kapatmış.
İpten al. İçeriye. Bu küçükmüş.
Abi bu da aynıymış.
Yo, aynı boy.
Aynı boy.
<laughs> Aynı boy.
Bak iki seferdir yüzgeç solungaçtan takıyor ha.
Yes be.
Abi geri kafa. Aşağıda güzel balık var.
Diyorum.
Nasıl iş?
Arabadan koşa koşa geliyorlar taş orada.
Allah Allah Allah.
Bunu videoyu almam lazım ya.
Harikasınız.
Gel.
Ben teyze oğluma güveniyorum ya. Teyze oğlum çözecek bu işi.
Kim attıysa bunları buraya.
Evet çıkar da buraya
Kaptan sayesinde çözecek.
Kediden korkuyorlar yalnız, bakar mısın?
Yasemin.
Geçer. Kapat. Kapat. Bir dur hemen bir tık tık. Devam et. Kurtalamaz.
Yavaş yavaş.
Ben sarma işinde sıkıntılıyım.
Evet.
Efendim?
Dünkü gibi.
Geldiğim güzergahta keteze balığı yazdı mı hiç yaz?
Yazmadı.
Hayır.
Hayır mı?
Hayır. Palamı da aldık sadece şimdi şurada ya. Bilmiyoruz ne olduğunu. Bir şey aldı Buse.
Tamam.
Gene Buse, gene Buse.
Çalış bu iş.
Seni aldı yani.
Nasıl?
Güzel.
Dün bize diyordu ki balık çekemem ben yoruldum sen çek diyordu.
Şu çantayı al abi kızın ayağının altından.
Oo geliyor.
Baba geliyor geliyor, göründü suyun altında.
Alayım ben onu.
Durdurayım mı?
Çek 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 şuraya kadar çek. Çek çek çek.
Buğra'nın yemiş ya.
Yok büyük. Haydi bakalım. Boyu nasıl? Küçük büyük mü?
Güzel.
<laughs>
Ama buraya geldik.
Evet ben gördüm. Ben gördüm lokum. Senin ananı. <laughs> Getir getir. Getir döveyim onu.
Balon mu lan?
Evet.
Evet Cem abi nasıl geçti abi?
Ya aslında sabahleyin bayağı moraller bozulmuştu ama sonra balığı bulunca
Zaten bunu bir dayak atacağım zaten. Bu tam dayaklık da.
Toparladınız değil mi?
toparladık.
Balon aman vermedi. Siz nasıl rahat ettiniz?
Ya balonlar kaç tane iğnemizi yedi ya.
Balonları da çektik. Onları da boş bırakmadık yani.
Kızım çok yemedi bugün.
Ya
Onları da çektik ve imha ettik.
bizim kaptanın iki tane kurşunu yedi balonlar.
Öyle ya.
Kurşun yiyor ya. Sen ne yaptın abi bugün?
He.
Yorgun gibisin.
Onlar ne ya?
Ta Almanya'ya giderim buradan.
Yine bir Demre avının sonuna geldik. Bu sefer daha bilinçli geldik ama bu sefer hava şartları biraz daha bozuktu geçen geldiğimizden. Biraz daha zorlandık. Ama yine de eğlendik, keyif aldık, gezdik, balıklarımızı tuttuk.
Bakalım bir dahaki avlarda görüşmek üzere.